Nesine TV'den herkese merhabalar. İspanya Basketbol Bülteni ile karşınızdayım. Cumartesi İspanya Basketbol Ligi'nde 3 karşılaşma var. Bilbao Estudiantes karşılaşması vardı. Alt tercihine güveniyordum ama toplam sayı limiti 154,5 sayıya düştüğü için artık kuponumda de yer vermeyeceğim o karşılaşmaya. O yüzden pazar gününden 4 tercihim olacak. Bunları sizinle paylaşacağım. Saat 14'te ilk maçımız 850 koduyla Andorra Real Madrid'i konuk edecek. İlk yarı 5.5 maç sonu 9.5 sayılık handikaplar var ve 162.5 sayılık toplam sayı limiti var. Real Madrid hepimizin de bildiği gibi Euroleague'de yoluna devam ediyor. Son olarak da Strasbourg'u çok yüksek skor atarak 90'ın üzerine çıkarak mağlup etmeyi başardılar. Her zaman şunu söylüyoruz. Real Madrid skor potansiyeli olan bir takım. Tempolu oynayan bir takım. 1-2 dakika içerisinde 7-8 sayı bulma potansiyeli olan bir takım. Andorra deplasmanında Andorra'da bu sezon iyi sonuçlar alan bir takım. Çok tanınan bir takım değildi ama aldığı bazı sonuçlarla biz basketbol severlerin aslında biraz radarına girdi diyebiliriz. Kendi salonunda 9.5 sayılık handikap var. Hani biraz cesaretli olsam maç sonu bir denerim ama yine Real Madrid gibi bir takımı karşıma almak istemiyorum. Ama Andorra'nın ben Real Madrid'e ayak uyduracağını düşünüyorum skor anlamında. O yüzden toplam sayı limiti 162.5. Yüksek bir toplam sayı limiti ama ben aşılacağını düşünüyorum. Dediğim gibi Real Madrid zaten skor yapacaktır. Andorra'da Real Madrid'e özellikle de kendi salonunda oynamanın avantajıyla ayak uydurabilecek bir takım. O yüzden üst tercihim olacak. İkinci maçımız 869 koduyla Laboral Sevilla'yı konuk edecek. 157.5 sayılık toplam sayı limiti var. İlk yarı 7.5 maç sonu 13.5 sayılık handikap var. Normal şartlarda ben Laboral'in Sevilla'yı handikap aşarak yenmesini beklerim ama birazcık İspanya Basketbol Ligi'nde rahat oynuyorlar. Tabii ki bu takımlar Euroleague'de de mücadele ediyor. Sevilla, bunu her yayında söylüyorum. Çok inişli çıkışlı olan bir takım. Çok enteresan bir takım. O yüzden taraf tercihinde burada bence hani taraf tercihini oynamak bence burada biraz riskli. 157.5 sayıdan Laboral'den dolayı özellikle Mike James çok içeri force eden bir oyuncu. Çok inisiyatif kullanan bir oyuncu. Takımı da iyi yönlendiren bir oyuncu. Bundan dolayı ben üst tercihi yine 157.5 sayıdan üst tercihin mantıklı olduğunu düşünüyorum. Burada biraz da bir Sevilla'ya bakacağız. Sevilla'nın skora katkı vermesi bekleyeceğiz ama Laboral'in biraz savunmasının ben bu karşılaşmada düşük olacağını düşünüyorum.
Önemli oyunculara sahip tabii Laboral. Fabian Causeur sakatlığı var. Darius Adams, Mike James. Yani bunlar gerçekten skor anlamında sürekli Laboral'i üste taşıyan oyuncular. Takımı bu şekilde oynatıyorlar. Tempolu basketbol oynatıyorlar. Kendileri de şutlar kullanıyorlar. Anadolu Efes maçında, İstanbul'da oynanan Anadolu Efes maçında, Euroleague maçında bunu görmüştük. O yüzden 157.5 sayıdan ben üst tercihinde bulundum. 884 koduyla 3. maçımız saat 20.30'da Zaragoza Malaga'yı konuk edecek. İlk yarı 3.5, maç sonu 6.5 sayılık handikaplar ev sahibi takım Zaragoza'da ve 158.5 sayılık toplam sayı limiti var. Bir kere şunu söyleyeyim, Zaragoza gerçekten çok kötü gidiyor. Euro Cup'taki performansıyla İspanya Basketbol Ligi'ndeki performansı çok ayrı. Malaga bu karşılaşmaya CSKA Moskova maçından sonra gelecek. Kendi salonunda oynayacak Malaga'da. Şöyle söyleyeyim, Zaragoza'nın maç kazanmaya ihtiyacı var. Ben burada bir tepki vereceğini düşünüyorum. İki takım arasındaki tabii ki fark var. Malaga Zaragoza'ya göre çok daha iyi bir takım. Ben burada 6.5 sayıdan maç sonu bir tercihine bulacağım. Salon avantajı, mutlak ve mutlak kazanmaya ihtiyacı olması beni burada Zaragoza'ya yönlendiriyor. Evet, iki takım arasında az önce de söyledim, fark var. Yani oyuncu kalitesi anlamında fark var. Malaga'da çok değerli oyuncular var. Zaten bir Euroleague takımından bahsediyoruz. Bir Euroleague takımı Euro Cup takımına konuk oluyor. Ama ben burada Zaragoza'dan bir tepki bekliyorum açıkçası. Ondan dolayı da 6.5 sayılık handikaptan maç sonu bir tercihim olacak. Handikapın da değişmesini bekliyorum açıkçası. Onu da söyleyeyim. Ve son olarak 886 koduyla Barcelona Juventud Badalona'yı konuk edecek. İlk yarı 6.5, maç sonu 11.5 sayılık handikaplar Juventud Badalona'da ve 154.5 sayılık toplam sayı limiti var. Cuma akşamı Barcelona Rusya deplasmanından dönecek ve pazar günü bu karşılaşmaya çıkacak. Ondan dolayı birazcık Barcelona savunmasının düşeceğini, açıkçası düşmesini bekliyorum. Juventud Badalona skor potansiyeli olan bir takım. Evet, bazı karşılaşmalarda çok düşük skorlarda kalıyorlar. Ama ben her zaman Juventud Badalona maçlarında bir üst tercihini her zaman bir düşünürüm. Dediğim gibi Barcelona zaten skor üretmekte çok fazla, özellikle evinde zorlanan bir takım değil. Çok iyi şutörlere sahip. Ben burada Barcelona'nın özellikle Rusya deplasmanından dönmesi ve bir gün arayla maça çıkacağını düşünerek ben burada üst tercihini, savunmasının biraz düşeceğini düşünüyorum Barcelona'nın. Üst tercihini ben burada uygun buluyorum. 154.5 sayılık toplam sayı limitinden 886 Barcelona Juventus Badalona maçını da üst diyorum. Tabii şunu unutmamak lazım. Euro Cup ve Euro Lig'de maçlar, ilk tur maçları tamamlandı. Hafta içinde İspanya Basketbol Ligi'nde karşılaşmalar oynanacak. Bunu da not olarak belirteyim. Herkese de oynadığı kuponlarda bol şans dileyim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.